Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Birinci ciltte yüz sekizinci sayfa yer alan, evet, El Mektubul Hadi vel Mi'e, yüz birinci mektubu şerif. Evet, İlel Molla Hasan el Keşmili eydan. Bu da bundan önceki mektup gibi Keşmirli Molla Hasan'a yazılmıştır. <clears throat> Firreddi ala cemaatin, bir kişiye, kişilere reddiye hakkındadır ki taarralu, çattılar, li ehlil kemal, kemal ehline çatan ve atalul lisane fi hakkı, ehli kemal olan kişiye karşı dil uzatan, onun hakkında dilini uzatan, yani konuşan, bi enva'il makal, çeşitli şekillerde çeşitli sözler. Bugün bakıyorsunuz ki bir hastalığın birkaç tane ilacı oluyor. Doktor ne yapıyor? O ilaçları hastasına göre veriyor. Tamam. Mesela ağrı kesici diyelim. Her ağrı kesiciyi her ağrısı olana vermiyorlar. Vermiyor. Çünkü bazı ağrı kesiciler tansiyonu çıkartabilir. E, hasta başı ağrıyor ama tansiyon hastası da ise ona şimdi tansiyonu çıkartmayan bir ağrı kesici veriyor. Veya düşürmeyen. Bunun gibi konuşmak öyle rastgele değil. Efendim bu benim dediğim yalan mı? Doğruyu söyleyeceğiz ama doğruyu muhatabına söyleyeceğiz. Biz şöyle bir cemaatin dinlemesi gereken hakikatleri dünyaya duyuruyoruz. Yanlış. Yanlış. Bacağımdan assalar beni bu dediğimden dönmem. Yanlış.
Evet. Yani efendim işte burada cemaate konuştuk. Tamam, cemaate konuştuk ama bu cemaate hepsi ehli zikir, ehli tasavvuf, ehli tarikat. Yani bu işin ehli. Evet. Ama biz bunu dünyaya yayıyoruz. Yanlış. Hikmetle bağdaşmaz bu. Allahu Teala bir ayetinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ud'u ila sebili rabbike. Rabbinin yoluna çağır insanları. İnsanları Rabbinin yoluna çağır. Peki neyle çağıracağız? Ayetle, hadisle veya ilimle. Hayır. Bil hikmeti diyor Cenab-ı Hak. Hikmetle çağır. Bak ayetle çağır demiyor. Çünkü ayeti anlayamayacak insan var. Veya yani hikmet dediğiniz şudur. Yani e, elbette ki söylediğin doğru olacak. Ama o sözün muhatabı da o sözü anlayabilecek insan olacak. Tamam. Doğru sözü seçeceksin ama muhatabı da iyi seçeceksin. Şu söz bu adama söylenir mi, söylenmez mi? Şu adama nasıl bir söz söylenir? İşte buna hikmet deniliyor. Allah Teala hikmetle çağır buyuruyor. altı bin altı yüz altmış altı ayet var. Tamam da hangi ayet hangi insana şifa olur? Adam diyelim ki bu ayeti duyacak, anlayacak seviyede değil ise ona o ayeti okumak, onu o seviyeye getirmeden hikmete muvafık değildir. Her hakikat hemen söylenmiyor. İnsanlar, mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Yemen'e gönderdiği bir adam, valisine diyor ki, sen ehli kitap olan bir e, kavme gidiyorsun, oraya e, tebliğe gidiyorsun. Eğer sen onlara La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı söyle. Eğer kabul ederlerse Allah'ın namazı emrettiğini söyle.
Kabul ederlerse orucun emredildiğini söyle. Kabul ederlerse, yani orucu em kabul ederlerse zekatı onlara söyle. Bak bir anda hepsini demiyor. Hepsi hakikat. Oruç da hakikat. Zekat da hakikat. Namaz da hakikat. Ama karşındaki insan buna muhatap olmalı. Maksat insanı taştırmak, insanı hepten köpürtmek değil, insanı ikna etmek. Onu kabullendirmek. Kabul edebilmesi için onun bünyesi o hakikate ne olması lazım? Müsait olması lazım. Bakın mektubatta, mektubatta baş tarafta mektubatın mukaddime efendim kısmında burada bir hadisi şerif zikrediyor İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu. Buyuruyor ki, bakın sayfa dörtte, mektubat başında mukaddime dördüncü sayfada üstten aşağıya bir, iki, üç, dördüncü satır. Kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem li Aişete radıyallahu anha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize buyurdu. Alâ mâ ravahu şeyhan. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Ne buyuruyor Efendimiz? Levlâ enne kavmeki hadithu ahdin bişirkin lehedemtul Ka'bete feelzaktuha bil ardı ve cealtu leha baben şerkiyen ve baben garbiyen ve zittu fiha sittete ezru'in minel hicri. Böyle devam ediyor hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor ki, Ayşe, eğer şu senin kavminin, yani şu milletin Müslümanlığı yeni olmamış olsa, daha yeni şirkten dönmüş olmasalar, Kabe'yi yıkardım. Yani binayı yıkardım ve Binayı yıkardım ve <clears throat> onu yere yapıştırırdım diyor. Şu anda görüldüğü gibi yerden yüksek değil mi? Hani e, kapısı mesela adam boyundan da yüksek yani. Onu yere yapıştırırdım diyor. Yapıştırırdım demek yani e, yere indirirdim. Düz böyle düz ayak yapardım onu. Ve doğudan ve batıdan bir kapı koyardım ona. Şu an bir kapısı var e, Kabe'nin. Ama şark tarafı ve garp tarafına bir kapı daha koyardım. Ayrıca efendim Hicr tarafına altı zira daha eklerdim. Böyle hadis-i şerif devam ediyor. Şimdi Efendimizin ben böyle yapardım, şayet bu insanlar yeni Müslüman olmamış olsalar buyurduğu husus, yani Kabe'yi, binayı bozardım, yeniden onu yapardım. Peki onu yeniden yapması doğru mu yanlış mı? Efendimiz yanlış iş yapmaz ki. Doğru mu? Doğru. Ama bak, Kabe'yi yıkıp yerden böyle başlayarak istediği şekilde yapmadı Resulullah Efendimiz. Neden yapmadı? İnsanlar kaldıramaz bunu. Yeni Müslüman olmuşlar. Tam böyle imanları, peygambere bağlılıklar falan tam yerleşmemiş. Ola ki yaptığım bu doğru işten bunlar rahatsız olurlar. Ya Kabe yıkıldı, Kabe'yi yıktı bu adam derler benim için. Kendi imanlarına zarar gelir. Resulullah Efendimiz'de bir şey yok. Bak Efendimiz ne yapıyor? Onların e, müşriklikten dönmeleri yeni olmasaydı Kabe'yi yıkardım, yerden yapardım diyor. E yeni dönmüş olsunlar, senin yapacağın doğruysa yap. Efendimizin yapacağı hep doğrudur. Ama bak burada bu doğruyu yapmıyor Resulullah Efendimiz. Niye? Yanlış anlaşılır diye. İnsanlar o seviyeye gelmemiş henüz daha. Bu ibretlik önemli bir şeydir. Buraya daha fazla uzatmaya gerek yok. Yani dediğim gibi bir kişiye söylenecek söz iki kişiye söylenmesi hikmete aykırıdır. Üç kişiye söylenecek sözün beş kişiye söylenmesi hikmete aykırıdır.
Böyle bir ortamda şu saatte nerede sohbet var ki? Hiçbir yerde yok. Yani bizim hani işrağı beklemek diye bunu kim bilir? Siz bu cemaate gelmeden bunu bilmiyordunuz ki. Namazı kılıyordunuz, gidiyordunuz. Kıldık namazı, yatıyordunuz. Bak burada neler öğrendiniz. Bunu öğrenmeyen insanlara bunu öğretmeden anlatırsanız işte bebeğe et vermek gibi olur bu. Anlatabildim mi? Et vermek gibi olur. Onun için şimdi yok internetlermiş, yok ee, şey YouTube'ymiş, bilmem Instagram'mış, bilmem ne. Yani belli bir mekanda, belli bir ortamda kalması gereken bütün dünyaya ilan ediliyor. Asla hikmete muvafık değildir. Hakikat olabilir. Ama Allah-u Teala ud'u ila sebili rabbike bil hakikati demiyor. Hakikatla çağır demiyor. Hikmetle çağır diyor. Hikmet nedir? Hikmet uzun gider. Bir manası da nedir? İnsanlara anlatacağınız hakikatlerden o insanların yapısına uygun hakikatleri seçip onlara verebilmektir. Tamam? Hikmet budur. Yani söyleyebileceğiniz beş tane hakikat var. Ama bu insan hangisine müsaittir? Onu anlayabilmeye hikmet denir. Bunu anlayana hekim denir. Allah Teala ne buyuruyor? Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran ketira. Kime hikmet verilmiş ise ona çok hayır verilmiştir. Bak hikmet çok ince bir iştir. Öyle cahil cühelanın şeyinden olmuyor bu işler. Bizim de kimseye, kimsenin şeyine uyacak halimiz yok. Doğru bildiğimizi demeye, yapmaya emin adımlarla devam edeceğiz, ediyoruz. Yani biri öyle dedi, biri böyle dedi. Kimin ne dediği değil, önemli olan hak ve hakikat, hikmet neyi söylüyor? Bu, buna bakacağız. Şimdi mektuba biraz geleyim. Allah-u Teala'nın e, şey şöyle diyor burada: Firreddi ala cemaatin tearralu li ehlil kemal. Kemal ehli bir kimseye, kişilere, kemalat ehli kişilere çatanlar ve etalul lisane ve ona dil uzatanlar, fi hakkıhi, ona, onun hakkında bir enva'il makal, çeşitli sözlerle kemal ehli insanlara, dil uzatanlara reddiyedir bu mektup. Evet.
Ehsenallahu subhanehu, Allah subhanehu güzelleştirsin, halekum, halinizi düzeltsin. Ve aslaha balekum, Allah Teala yine aynı durumunuzu düzeltsin. Kad evsale Mevlana Muhammed Sıddık, Mevlana dostumuz Muhammed Sıddık ulaştırdı. El mufavvadate şerifete, kıymetli mektubunuzu bize ulaştırdı. Hamden lillahi subhanehu, Allahu Teala'ya hamd etmekle hamd ederiz. Haysu şöyle ki lem tensev, unutmadınız, ennâînel mehcûrîne, yani uzakta kalmış, terk edilmişleri, bizleri yani unutmadığınız için, mektupla bizi hatırladığınız için Allah'a hamdolsun. Vel hitabatülleti sadarat linnefsi, nefis için, nefis hakkında sudur eden veya yazılan sözler bihasebi zahir, yani zahir itibariyle nefis, insandaki nefis hakkında söylenenler saret valıhaten fil cümle. Yani az çok artık bunlar bilindi. Nefis, nefsi emmare, ismi üstünde hep kötülüğü emreden, Allah-u Teala'nın dininden razı olmayan, Cenab-ı Hakk'a itiraz eden bir yapıya sahiptir. Ama sonra nefis, nefsi mutmainne olur. Radiye merdiye, yani artık o Allah-u Teala'dan razı. Allah-u Teala ondan razı olur. O zaman da hüküm değişir. Niye? Hakikat değişti. Şimdi nefis emma mesela bir insan kafir iken sen o senin düşmanındır. Aynı insan Müslüman olduğu zaman senin dostundur. Ne değişti? E adamın yapısı değişti. Nefis böyledir. Allah'ın düşmanıydı, bizim düşmanımızdı. Ama nefis sonra Mevla'nın dostu oldu. O zaman hüküm değişti.
Naam, evet, kullu i'tiradin alen nefsi, nefse karşı yapılacak her itiraz, nefis hakkındaki her yani nefse çatma, müsellemun, müsellemdir. Yani kabul edilir. Vakte kevniha emmareten. Nefis nefsi emmareyken onun hakkında ne deseniz kabul. Kötü olarak, onu kötülemek olarak nefsi emmare hakkında ne deseniz kabul. Yani onda her türlü şer var. Fakat ve emma ba'de husulil itminani leha, nefis için itminan hasıl olduktan sonra, nefis nefsi mutmainne olduktan sonra fela mecale lil i'tiradı asla. Artık nefse itiraz etmeye, nefse çatmaya asla imkan yoktur. Çünkü nefis nefis olduğu için kötü değil. Nefis, nefsi emmare olduğu için kötüydü. E şimdi nefsi mutmainne olmuş. Allah-u Teala nefsi mutmainneyi davet ediyor. Estağfirullah. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmainne olan nefis diye Cenab-ı Hak onu çağırıyor. İrci'i ila rabbiki, Rabbine dön. Radiyeten, sen Rabbinden razı olduğun halde, merdiyeten, razı olunmuş olduğun halde, yani Rabbin de senden razı. Allah-u Teala'nın razı olduğuna çatılmaz. Allahu Teala'nın razı olduğu, Allahu Teala'dan razı, Allah da ondan razı. Bir nefis böyle olunca razıyeten, merdiyeten sırrına erdiği zaman o nefse çatılmaz. Evet. Fe innen nefse, çünkü nefis fi zâlikel mevtini, o makamda, yani mutmainne olduğu zaman nefis râliyetun anil hakkı, Hak Teâlâ'dan, onun dininden, hükmünden razıdır. Vel hakku sübhanehu râdin anha, Hak sübhanehu da o nefisten razıdır. Fehiye, o halde nefis iden mutmainne olduğu zaman merliyetun ve makbuletun, Allah-u Teala katında merli, merliye, razı olunmuş ve makbule, yani kabul edilmiştir Allah katında. Böyle olunca Ve la itiraza, e, itiraz imkanı da yoktur. Alel merliyyil makbul. Allah-u Teala'nın razı olduğu ve Allah-u Teala'nın kabul ettiğine itiraz edilmez. Evet. Ve keyfe, nasıl itiraz edilebilir ki? Nefsi mutmainneye nasıl itiraz edilebilir? Nefsi mutmainne nasıl tenkit edilir? Nefsi mutmainne nasıl kötülenebilir ki? Fe inne muradeha, halbuki nefsi mutmainnenin muradı hine izin mutmainne olduğu zaman muradül hakkı subhanehu, Allah Teala'nın muradıdır. Nefis, Mevla ne istiyorsa onu istiyor. Eski nefis değil yani. Fe inne husule hâzihi devleti, işte bu devlet yani nefis için bu e, büyük makam, bunun hasıl olması, artık nefsi mutmainne olması, raliyeten, merdiyeten olması, Mevla Teala tarafından makbul olması ve de kendisine itiraz imkanının kalmamış olması, innema hemen ancak bu meydana gelir. Huve bu ne zaman? Zemenet tehalluki bi ahlakillahi teala. Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanma zamanında olur bu da. Kul, kişi Allah Teala'nın ahlakıyla ahlaklanınca işte nefsi mutmainne olur, raliye, merliye olur, makbule olur. Mevla'nın dostu olur o nefis. Ve e, sahatu kudsihi e'la ve ecellu min i'tiradı emthalina ve di'il fitra ve adimil kudre. Yani Allah-u Teala'nın ahlakıyla nefis ahlaklanınca nefis nefsi mutmainne oluyor. En üstün makamdır bu. Allah-u Teala'nın ahlakıyla ahlaklanmak makamı. Evet. O zaman bu nefse daha itiraz edilmez. Çünkü Mevla'nın sahası her türlü itirazdan, bizim gibi fıtratı düşük, kudreti olmayanların itirazından Mevla çok yücedir. Onun ahlakıyla ahlaklanan da öyle olur. Daha ona dil uzatılmaz. Allah-u Teala'nın ahlakıyla ahlaklanan insana dil uzatılmaz.
Nefsi mutmainne olan insana dil uzatılmaz. O tenkit edilmez. Çünkü Mevla'nın dostu olmuştur. Bel belki kullu ma nekulu aidun ileyna. Bütün dediklerimiz hep bize dönüktür. Yani nefsi mutmainne hakkında ne kötülük, kötülemeler yapsak o bize dönüktür. Allah'ın dostu hakkında ne söylersek o söyleyene dön, dönmüş olur. Allah'ın dostluğuna ondan toz bile konmaz. Tarihten günümüze kadar bu görüldü zaten. Allah'ın dostları için yani söyleyen söylüyor, ağzı olan konuşuyor. Lakin yani onların konuşmaları da geçti gitti. Kendileri de geçti gitti. Tarihin çöplüğünde yerlerini aldılar. Allah'ın dostları ise göklerdeki, gökteki yıldızlar gibi. Tamam. Allah'ın dostlarına çatanlar gömülüp gittiler. Unutulup gittiler. Veya çok kötü anılıyorlar. Ama Allah'ın dostları gökler, gökteki yıldızlar gibi parlıyor. <clears throat> Men lem yekun zâ an nefsihi zâ hubratin hel yakdirul ihbara an hâzâ ve zâ. Yani nefsinden haberi olmayan, nefsini tanımayan, şu şudur, bu budur dese ne ifade eder ki? Hiçbir şey ifade etmez. Nefsi tanımak lazım. Şimdi nefsi kötüledik, kötüledik tamam. Ama nefsi emmare olan nefsi kötüledik. Nefsi mutmainne olanı kötülemek demek değil ki bu. Yani onun da nefsi var diyorsun. Onda da nefis var. Var ama Allah'ın dostundaki nefis, nefsi mutmainne olmuş. İşrak oldu mu? Burada bırakalım. Risale-i Kutsiye'den buyuruyor Büyük Şeyh Efendi. Çobanlık e, e, işitmedin mi Musa'yı kemale, nice sa'i eyledi irdi cemale. Musa Aleyhisselam'ı duymadın mı? Yani nasıl e, çalıştı ve kemalata ulaştı, Cemalullah'a ulaştı. Nasıl ulaştı? Çobanlık hizmetiyle geldi hale. Çobanlık yaptı. Şuayb Aleyhisselam'ın yanında, elinde on sene çalıştı, işçi gibi. Aslında orada bir büyüğün elinde terbiye almış olduğu.
Yani görünürde işçi. Ama gerçekte ise kimin işçisi? Şuayb Aleyhisselam'ın. Kendi kendine yetişen ağaçlara hüdayi nabit derler. Dere kenarlarında kendi kendine yetişen ağaçlar. O meyve falan vermez. Onun bir meyvesi olmaz. Bahçıvanın elinde yetişecek ağaç. Aşlanacak, beslenecek, bakımı yapılacak vesaire. İşte Musa Aleyhisselam çobanlık yaptı diyor. on sene Şuayb Aleyhisselam'a. Kelimullah olup erdi visale. Netice sonra ne oldu? Musa Kelimullah oldu. Allah-u Teala kendisiyle konuştu ve vuslata erdi. Bulup daim kemal hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Tekabbelallah barakallahu. Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.